Selamlar, merhabalar. Hiç beklenmedik bir videoyla, <laughs> çünkü hiç beklenmedik bir trailerla karşınızdayız bugün. Bir anda G T A altının ikinci trailerı düştü. Oyunu erteleyip bir yıl bekletip herkesi hayal kırıklığına uğrattıktan sonra Rockstar demiş ki şunların ağzına bir parmak bal çalayım da gönüllerini alayım dedi. Herhalde senin ağzına üç parmak bal çaldı çünkü sen üç kere izlemişsin Volkan.
Ben üç kere izledim. Uykudan uyandım çünkü. Direkt yataktan kalktım. G T A altı dediler, zıpladım. Hemen bilgisayara falan. üç kere falan böyle izledim arka arkaya. Böyle bıngıldamaları izledim biraz. Güzeldi.
<laughs> Bol bıngıldaklı bir video olmuş.
<chuckles>
Bugün hem bu trailer'da neyi gördük, neye şaşırdık, ne bekliyoruz, buradan ne çıkarmalıyız falan onlarla alakalı bir hızlı bir böyle çok yapmadığımız bir react videosu yaptık.
Çok.
Bugün Can yok. Can dışarılarda koşturdu ve biz de videoyu bir G T A altı uzmanını Can'ın yerine koyarak bir keli başka bir kelle <laughs> değiştirerek <laughs> bu videoyu çekiyoruz hemen.
Geller.
Sen bir beğendin mi onu sorayım, sonra ben e, ne hissettim onu söyleyeceğim.
Ben normalde herhangi bir şeye heyecanlanmam bir insan değilim bak. Yani oyun trailer'ı, film trailer'ı falan filan blockbuster hiçbir şeye heyecanlanmam.
Orası doğru.
De bu trailer'da şey gibi geldi bana, hani in-game gibi geldi görüntülerin büyük bir kısmı.
Evet.
Onu görünce öh dedim yani.
Evet.
Ben yükseldim. Hani G T A altı çıksın da şey yapayım, oynayan falan kafasına girdim.
E, artık Volkan gerçekten e, oyun yok dışında bir cümle kurmayan bir insan olarak son üç yıldır <laughs> gerçekten var
Oyun yok veya oyunlar bok gibi. Hani ikisi.
<laughs> böyle e, gerçekten de hakikaten hiçbir şeye hype'lanmayan bir insan olarak bir anda yazışmaya başladık. Abi şey şaşırttı beni öncelikle.
Hı.
Trailer'ı ben de beğendim. Yani hikayeye odaklanmışlar zaten. En büyük hayal kırıklığım tabii ki gameplay görmüyor olmakta ama çok da şaşırmadım.
Hmm.
Çünkü onu daha yakın tarihte vereceklerdir. Rockstar biraz böyle süründürmeyi seviyor, siz de biliyorsunuz.
<chuckles>
Ee, işte daha çok hani bu Vice City'de Jason ve Lucia'nın hikayesine odaklanmışlar. Ee, orada da hani benim PlayStation beşte capture edilmiştir trailer dediği noktada, ya bak Pro'da değil ama değil mi? Sadece beş diyorsunuz falan gibi böyle bir e, soru işareti oluştu kafamda ama öyle bir hani misleading bir şey de yapacak, kandıracak bir firma da değiller bir yandan.
Hı hı, evet. beş demiş.
E, PlayStation beş tamam çok şey değil, çok geride bir teknoloji değil ama hani P C'de değil ya günün sonunda. Ona rağmen bu kadar iyi gözüküyor olmasına ben bir tık şaşırdım.
Yani
Yani sen
bilmiyorum valla nasıl bir hile yaptılar bilmiyorum da hani PlayStation beşte o görüntüyü alabiliyorsa yani o, o oyun olmuştur yani.
P C tarafında dört K nasıl gözüküyor olacak sorusu. E, onunla alakalı da bence P C tarafında yani yüzde doksan dokuz P C'de alınmış screenshotlar düştü, sana attığım screenshotlar.
Hani.
E, or- orada bir şimdi koyacağım, e, bu videonun üzerinde de koyarım.
Evet, evet.
Bir tanesi de Grim var zaten.
<chuckles>
<laughs> Direkt olarak e, karakterlerin bazı, özellikle de arabanın, mavi bir arabanın olduğu bir sahne var. Abi şey gibi durmuyor mu ya? Oyunun içinden alınmış gibi duruyor ve
O direkt evet. O mavi arabanın olduğu şey. Bu köprü altı.
evet.
Bayağı bildiğin in-game yani o şeylerin shadow'lardan belli, gölgelerden belli şeylerden, yerlerdeki prop'lardan filan In game yani bu görüntü.
E, a-
Bunun trailer olma ihtimali yok. Şey C G I olma ihtimali yok bence.
E, ve o hani trailer'a nazaran bir iki kat falan daha da iyi duruyor. Hani daha hiç modlanmamış, üzerine grafik yamaları <laughs> atılmamış hali bile oyunun çok iyi duruyor.
<chuckles>
Ya tabii ki iyi durabilir. Yeni iki bin yirmi beşte çıkan bir oyun neden kötü dursun diyeceksiniz ama oyun şimdi yaklaşık sekiz yıldır falan sanırım hani software hani on üç yılın ilk beş yılı bildiğim kadarıyla planlama ama son sekiz yıldır da bir fiil bir tarafları geliştirilen bir oyun.
Evet.
Bu haline gelmesine için hani geçen süreyi düşünürseniz bu kadar geriden gelen bir oyun bile bu kadar iyi gözükebiliyorsa bayağı bir hani takdiri hak ediyor gibi. Bir de şöyle bir durum var. Hani Rockstar her P C'de açılsın diye oyun yapıyor ya.
Evet. Genel olarak onu yapıyorlar.
Ee, hani ya onu yapmayacaklar, diyecek ki minimum kardeşim üç bin altmışla üç bin yetmişle gel bana diyecek ki risk, ya da gerçekten düşük sistemde bile çok iyi gözükecek.
<chuckles> Büyük.
Ee, şey gibi Watch Dogs'taki olduğu gibi de bir kandırmaca olmayacak ya da başka oyunlarda olduğu gibi.
O olmasın yeter bana. Hani yemesinler bizi yeter ya. Hani bu kadar perfect olmasına gerek yok. Yani bu gerçekten hani ben de yıllardır hep şey derim. G T A altı dendiği zaman e, ne olacak falan filan yaparım.
Aha.
Çünkü G T A beş zaten benim gözüm mükemmel bir oyun. Onun üstüne daha ne koyabilirsin? Adamlar koyabiliyormuş yani.
Koydular. Ee, şey tarafını bilmiyoruz tabii. Ee, daha bunun multiplayer tarafını hiç bilmiyoruz. Yani oyun içi tarafını geçtim. Bir te- orada FiveM'le başlayan o dramalardan sayfa sayfa çarşaf çarşaf itirafların geldiği, Rockstar'ın işlerin Rockstar için ne kadar karışık olduğunu bilmiyoruz o tarafta.
Evet. Hı.
Nasıl işte senin içerisinde olduğun o Warp gibi ya da işte FiveM gibi global sunucuların, işte NoPixel miydi diğeri? İşte popüler olanlar.
Hımm, o piksel falan var.
Onun gibi e, sunuculara yer olacak mı olmayacak falan bunları hiç bilmiyoruz. Tek bildiğimiz şey şu an böyle bir modern Bonnie and Clyde hikayesi var esasında. Bu hani bilmeyenler için hani bin dokuz yüz otuz Amerika'sında otuz küsuratı var şu an tam hatırlayamıyorum ama bir soyguncu bir çift var.
Evet.
Bu soygunu yaparken işte bankaları, işte büyük dükkanları falan soyuyorlar ama o dönemde halkta hani böyle kapitalizme ve sermaye karşı bir tepki var ve insanların bu öfkesi yüzünden bu iki aşık çiftin bu yaptığı şey esasında bir böyle Robin Hood hikayesi gibi algılanıyor. Ve hatta işte altmış yedide bunun çok meşhur da bir filmi var. Yine şey o bir Hollywood uyarlaması.
Evet.
E, bakınca abi çifte ben gördüğüm şey hani Bonnie and Clyde modern dünyada. Hani gelmiş Florida taraflarında geziniyor gibi bir şey var yani e, Jason and Lucia Bonnie and Clyde gibi e, duruyor.
Hımm.
Şeyle alakalı değil mi?
Sonları benzemiş.
<laughs> Acaba şey dedim ya, hikayenin bir noktasında acaba karakterlerden bir tanesini böyle el sallayarak
Onu yapmaz Rockstar be. Gerçi bir dakika R D R'de yaptılar.
heh şimdi bizden böyle bir seçim içerse <laughs> isterse Rockstar kimi kurban edeceğiz gibi de bir anda kafamda öyle bir şey e, soru çıktı yani.
Ha. Hı, kötü oldu. İstemesinler be. İstemesinler. Onu yapmasınlar.
E, e, evet bize e, Bu, bu sebeple oyunu ikinci kere de bitirttirebilirler bu arada.
Üzülürüz.
Hani bir de öbür tarafı o, oyna diye.
Evet.
Öyle bir ihtimal de var. E, trailer'dan yine bir gördüğümüz kritik şey P C yazmıyordu, fark etmişsindir. Trailer'da sadece e, PlayStation ve Xbox'ın isimleri geçiyor.
Evet.
Bu da demektir ki e, bu iş bize <laughs> bize patlar. E, maalesef herhalde bir, bir ay, e, hani pardon ne bir ay, bir yıl, altı ay, sekiz, sekiz ay, dokuz ay neyse e, bizim P C oyuncuları olacak olarak Rockstar'dan gene çekeceğimiz var.
Ne bir yıl en az.
Bir de siz o gelecek acaba işte mesela roleplay tarafı nasıl olacak? E, Online'ı açacaklar ama sonra roleplay de hemen de açılmayabilir ya, çünkü muhtemelen bu roleplay ekosistemini aynı Fortnite'da falan olduğu gibi biraz daha işte user generated content'i bir şekilde Rockstar hani daha parayla kontrol ettiği, daha içeride kontrol ettiği, yani dışarıda ç-, e, filizlenen sunucular değil de Rockstar'ın çatısı altında belki Rockstar'dan server kiralayarak, belki işte onları açık tutmak, telif yememek için aylık bir, bir bedel ödenerek, bilmiyorum, belki Game Pass'lerin altına oturtularak her türlü model olabilir.
Yani işte. Evet.
Rockstar'da pa-, işin ucunda para olunca biliyorsun sen nasıl o,
Her şey bir şekilde para kazanacak adamlar ama nasıl kazanacaklar göreceğiz bakalım. O şeyden, roleplay şeyinden, FiveM tarafından ROM yapıyorlar galiba şimdi onu. Bir şekilde para kazanacak ama nasıl kazanacak bilmiyorum. Hani ne kadar üzecek bizi. No idea.
yani bu eskisi kadar özgür olmayacağınız kesinsin roleplay'ciler olarak.
Ama o da öldürür işte. Hani maalesef şey şu anda FiveM'in bu kadar rahat olmasının, bu kadar büyük olmasının sebebi özgürlüğü sebebi yani başka hiçbir şey değil.
Hı hı. Ya da istediğiniz gibi ya, ya da istediğiniz gibi modlamaya izin verecekler ama dediğim gibi sizden atıyorum aylık on beş dolarlık kirasını alacak, elli dolarlık kirasını alacak server'a falan, hani kapasiteye göre falan.
Sonsuz özgürsün. Hı. Şey gibi geliyor bana. Orada şöyle bir teorim var. Şu anda mesela FiveM onu yapıyor. Bir büyük düzgün bir server açabilmek için bir üyelik alman gerekiyor.
Hı hı.
İşte aylık elli dolar, kırk dolar bir şey.
Hı hı, hı hı.
Server sahibinin bunu vermesi gerekiyor. O tarz bir şey koyabilirler belki. Hani server açma hakkını sana kiralayabilirler belki.
Muhtemelen. Hı hı.
Hani bir ihtimal göreceğiz.
Ha, bu arada hikayeyle ilgili de birkaç daha detay şimdi tabii düşmeye başladı. Bu Bonnie, e, Clyde'la alakalı modern arkadaşlarımızın Jason, e, Duval ve Lucia Caminos'un hikayesini zaten biraz görmüşsünüzdür ama, e, şöyle bilgiler de var. Efendim oyun içerisinde bir sürü yan, e, hikayesi çok önemli olan karakter olacakmış. Mesela daha önce Vice City'nin Legend karakterleri olarak Booby, Ike falan gibi işte, e, emlak işi, yok strip club işi, e, böyle müzik stüdyosu kaydığı gibi böyle farklı farklı business'ların <laughs> başına getirerek şey yapacaklar anladığım kadarıyla. Böyle detaylar düştü. Onun dışında her mahalleyi böyle bir unique bir tarzda, kendine has bir tarzda yapmak istiyorlarmış.
Hmm.
Genel itibariyle böyle Art Deco, e, stilinde böyle bir tasarım yapmışlar. Ama işte, e, işte bir taraf mesela Little Cuba diye bir mahalleyken işte öbür tarafta Vice City Port'u görüyorsun. Orada Ocean Beach'i görüyorsun.
Hmm.
Ondan sonra işte şeyler varmış işte, e, bir, bir port var yine böyle bir şey tarafı Port Gellhorn diye. Atıyorum orada böyle daha ucuz moteller var. İşte daha böyle şey truckçı abiler var ya, bu Amerika'nın e, truck abileri.
Aynen.
İşte on, onlar o tarafta takılıyorlar. İşte başka bir şehrin bir tarafında e, daha işte ganglerin olduğu e, bir alan var. Başka bir işte Mount Kalaga diye bir e, dağ varmış. E, o tarafta da mesela e, şey avlanma ve fishingle alakalı, işte balık tutma, offroad'la alakalı görevler ve açık dünya yerleri o tarafta işte gerçekleşecekmiş ama oraya gittiğinde de bu Amerika'nın hillbilly dediği <laughs> o tipler var ya ve böyle e, Amerika'nın bilirsiniz böyle her şeye radikal tepkiler veren, işte e, kendimizi silahlanarak kapatmalıyız e, şeylere falan diye e, böyle örgütlenen, işte vergi vermeyelim efendim, uzaylılar gelecek silahlanalım efendim, her türlü teoriyle manyaklaşan, evet, o paranoid radikallerin de yaşayacağı, böyle gözlerden uzak yaşadığı ve bizim de muhtemelen hikayeyle içerisine dahil olacağımız e, şeyler, alanlarda planlamışlar.
Hımm. Redneck'ler. <chuckles> Evet. Hillbilly'ler böyle.
Ee, böyle e, çok fazla şey var tabii ki. Zaten trailer'da görmüştük. Bir anda işte benzinciye miydi ne? Ee, şey giriyor ya böyle, ve timsah giriyor ya.
Ha ha, şey, timsah.
Ha. Ya böyle çok saçma, çok komedi hikayeler falan da olacak.
<chuckles>
Muhtemelen bu avcılar şey muhabbetinde falan yasa dışı avlanmalar, bu tarz şeyleri yakalamalar falan da yaparlar diye düşünüyorum.
Hımm.
Bilmiyorum, genel dünyayla alakalı açık dünya.
Ya şeyin Rockstar oyunları hep öyle zaten ya.
Hı hı.
Açık dünyada dolduruyor adamlar yani. Canlı hissettiriyorlar o dünyaları devamlı. İnşallah buna devam ederler o işe.
R D R mesela R D R'ın açık dünyasını sen sevdin mi?
Ki ederler yani. Bayağı, bayağı sevmiştim.
Çok sevdin değil mi?
Hı hı.
Ya oradan ne olsaydı iyi olurdu falan diye bir tartışma var son günlerde şeyde falan. Bilmiyorum senin aklına hani G T A beşte olmayıp da altıya R D R'den şunu getirseler falan çok iyi olur dediğin bir şey var mı?
Yani şeyde random encounter'lar oluyor ya devamlı. Hani işte o aile gelip sana saldırıyor falan filan bu birden böyle bir her taraf bir kaosa dönüşüyor.
Ha. Hı. Ha evet, evet.
Hani G T A'da o kaosu yaşamak isterim ben ya fazlasıyla. Ya gangbanger'lar gelsin saldırsın bana falan orada şey yaparken, görevi yapmaya çalışırken.
Değil mi? Hı hı.
O tarz şeyler bence.
E, evet ya şey olabilir çünkü işte bu sanırım toplamda işte altı büyük mahalle, altı büyük alan gibi neighborhood dedikleri yere böldükleri şeyde bence e, N P C sıklığı da artık hem teknoloji hem R D R'den alınan dersler falan e, ciddi bir daha fazla N P C göreceğimiz çok daha canlı bir dünya olur diye düşünüyorum bence.
Hı hı. O evet. O kesinlikle.
E, o, o, o tarz eventler ayrı bir katkısı olabilir. Yani şu ana kadar gelişmeler bunlar. E, bizim ilk tepkilerimiz oldukça her şeyin görsel olarak çok etkileyici <laughs> durduğu yönünde. Rockstar utandırmasın efendim bizleri.
Aynen.
<laughs> Yani ne diyeyim artık, inşallah e, hayal kırıklığına uğramayız.
Amin. Amin.
Hatta tam bu biz seninle konuşurken de şey bir tweet atmış. O önüme düştü. Summer Game Fest'i falan yapan Jeff, Jeff abi var ya, bir screenshot paylaşmış.
Ha. Hı hı.
Mesela şimdi direkt motocross yarışları var.
<chuckles>
Ee, direkt onları falan gösteriyor böyle çamurun içerisinde. Ee, bir de şeyi de Şey muhabbetini de söylemiş olalım. Muhtemelen trailer'da belki siz de yakalamışsınız ya da Twitter'dan görürsünüz. Tam bir sahne var. Bir televizyonun yanında da şu anki PlayStation'a benzeyen ama tam da yani daha farklı fo- formda olan bir PlayStation var. Şeye benziyor. Controller falan da var böyle sehpanın üzerinde şeylerin, şişelerin yanında duran. Böyle bir şeyli iki saniyeliğine şey göstermişler. Aha da şey PlayStation altı leaklendi falan diye bir şey var. Hatta dün Can'la biz güncelleme çekerken şey dedi. Acaba PlayStation altı gelecek, onu mu bekletiyorlar da onunla mı bundle'layacaklar?
<chuckles>
Bu adiler bu yüzden mi erteledi falan demişti o da. E, bilmiyorum, böyle küçük teoriler de var.
A!
Zaten muhtemelen önümüzdeki saatlerde ve günlerde zibilyon tane teori videosu. Her böyle kar- yapıyorlar ya abi, böyle her kareyi durdurup <laughs> İçinden bir şey alıp onunla ilgili bir şey yazıyor.
Evet, her kare. <unintelligible> <chuckles>
Delirmiş e, derecede detaylı videoları da görmeniz çok olası. Diyelim e, bu kadarı şimdilik yeter diyerek müsaadenizi isteyelim. Teşekkür ederim abi katıldığın için hızlıca.
Hiç önemli değil aga.
E, bu videoyla ilk defa bizi görüyorsanız da e, buna benzer oyun dünyasından haberler için takip edebilirsiniz. Like'ınızla, hype'ınızla destek olabilirsiniz diyeyim. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.